Koronavirüs salgını sürerken Ankara'da başlattığı yardım kampanyalarıyla bu alandaki çalışmalara öncülük eden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş yeni bir sosyal sorumluluk kampanyası başlattı. CHP'li belediyelerin başlattığı bağış kampanyasında toplanan bir bölüm paranın İçişleri Bakanlığı genelgesiyle bloke edilmesi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı durduramadı. Başkentte hiçbir vatandaşı mağdur etmeyeceklerini söyleyen Mansur Yavaş, sosyal medya hesapları üzerinden hayırsever vatandaşlara hemen mahallenizdeki ya da komşu mahallenizdeki bakkala, kasaba, manava gidin. Veresiye defterlerindeki bir ihtiyaç sahibinin borcunu ödeyin, hesabını kapatın çağrısında bulundu. Mansur Yavaş'ın iyilik hastalıktan daha bulaşıcıdır sloganıyla başlattığı sosyal sorumluluk kampanyası anında karşılık bulmaya başladı. Ankara'daki hayırseverler bakkallardaki veresiye defterlerinin borçlarını ödemeye başladı. Ankara'da bir bakkalın kapısına asılan yazıda belediye başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın davetiyle iki hayırsever tarafından veresiye borçlarının bir kısmı kapatılmıştır ifadeleri yer aldı. Öte yandan Yavaş, EYT'lileri de unutmadı. Başkan belediyenin verdiği işini kaybeden desteğinden EYT'lilerin de yararlanmasının sağlandığını bildirdi. Yavaş, EYT'lilerin başvuru formunu da sosyal medya hesabından paylaştı. Gençlere yönelik de belediyenin çalışma yürüttüğüne dikkat çeken Yavaş, kıymetli evlatlarım, bu süreçte evde sıkılmadan vakit geçirmeniz ve kendinizi daha çok geliştirmeniz için yanınızda olacağız. Peki sizce neler yapabiliriz? Bunu en iyi siz bilirsiniz diye düşündük. Belirteceğiniz fikirler Başkent mobil uygulamamızda anket olarak sunulacaktır bilgisini paylaştı.